SpaceClaim'de Pull komutunun alt opsiyonu olan draft özelliğini, yani yan yüzeyleri açılandırma, yüzey açılandırması özelliğini göreceğiz. Bunun için ben bir dikdörtgen çiziyorum ve katılamasını yapıyorum. Bunun üzerinden nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi pull butonundayken şu sağ taraftaki ikonlardan sol alttaki draft seçeneğimdir. Aynı şekilde şuradan da üst satırın dördüncü komutu olarak draft seçeneğine ulaşabilirim. Draft komutuna tıkladıktan sonra şöyle yüzeyde gezinirken bakın mor renkli olduğunu görüyorum yüzeylerin. Bu demek oluyor ki bu seçeceğim yüzey referans yüzey olacak. Diğer yüzey, ikinci olarak seçilecek yüzey buna göre açılandırılacak. Bu yüzey sabit kalacak, diğer yüzey açılandırılacak. Buna göre seçim yapıyorum. Ben geldim üst yüzeyi seçtim ve bundan sonra seçeceğim, bakın yeşil renkli oldu. Bundan sonra seçeceğim yüzey açılandırılacak yüzey oldu. Gelip de ben şu yüzeyi seçip şöyle kenara doğru ittiğimde veya çektiğimde açılandırılacağını görüyorum. Ve açıyı sabitleyip spacebar tuşuyla uzun çubukla ben geldim 35 değerini girdim. Enter dedim ve şöyle yandan bakıyorum. Yan yüzeyi açılandırılmasını yapmış oldum. Ctrl Z ile geri aldım yaptığımı. Sadece yan yüzeyi değil, 4 yüzeyde 4 yan yüzeyi aynı anda açılandırmak istersem çift tıklıyorum ve bakın yan yüzeylerin hepsini seçmiş oldum. Klavyeden kontrol tuşuna basıp tek tek de seçebilirsiniz bunu. Tutup şöyle içeri veya dışarı açılandırma işlemini gerçekleştirebiliyorum. Şöyle içeri doğru yaparsak bu şekilde de draft komutunu kullanabilirim. Draft komutunu kullanırken Ctrl Z ile geri aldım. Şöyle yan tarafta bir deliğin olması, üst yüzeyde yine bir deliğin olması hiç önemli değildir. Bizim işlemimizi yaparken böyle katıdaki özellikleri, çizimlere bakmaz. Ben draft komutuna girer, üst yüzeyi seçer. Şöyle yan yüzeyi açılandırmasını yaparsam dışa doğru, şöyle yandan da bakıyorum. Bakın deliği bozmadan açılandırılmış yüzeye göre yerleştirecek şekilde draft işlemine tabi tutuyor. Ben bunu içeri ittiğimde de bakın şuradaki deliği görüyor. Hata yine vermedi. Açılandırmayı yaptı ve oradaki boşluğu da görüp ona göre bir draft işlemi gerçekleştirdi. Mevcut elimizdeki boşlukların, deliklerin veya ekstra katıların bu işlemin engeli olması söz konusu değildir. Ctrl Z ile yaptıklarımı geri alıyorum.
Tekrar pull modundayım. Şimdi bu draft özelliğini, yani yüzey açılandırmasını farklı bir şekilde daha yapabilirim. Pull modundayken şu üst yüzeyin kenarlarını çift tıklayıp seçtim. Şöyle çerçeve içine almış oldum. Şimdi şurada Pivot Edge kısmını aktif hale getirdim ve bakın yatayda bir ok çıkıyor. Ben bu oku içeri doğru ittiğimde veya dışarı doğru çektiğimde yine draft işlemi yapmış oldum. Görüyor musunuz? Bu işlemle az önceki işlem arasındaki pek fark yok. Birinde açı veriyoruz, birinde referans noktasından itibaren uzunluk giriyoruz. Bizim elimizde hangi değer varsa ona göre bu draft işlemini yapmak için elimizdekileri kullanarak bu işlemi yapabiliriz. Aynı zamanda Ctrl Z ile geri aldım. Şöyle bir şey de yapabilirim. Yine üst çerçeve seçili. Şuradaki Copy Edge'i seçiyorum. Geldim şu oku tıklayıp aşağı doğru çektim. Şu çerçeveyi kopyalamış oldum. Ve şimdi alt çerçeveyi çift tıklayıp seçiyorum. Ve bu çerçeve seçiliyken yine Copy Edge kısmına geldim. Pull modda. Yan yatay oktan tutup içeri doğru ittiğimde veya dışarı doğru çektiğimde bakın bu da bir draft işlemi. Orta noktası değil belki şu an tam olarak ama istediğimiz yer tabii burası da olabilirdi. Bu işlemi ölçülendirerek yaptığınızda çok da kullanımı kolay ve istediğimiz sonucu alabileceğimiz bir işlemdir. Dışarıda yapabiliyorum, içeride. Bu da bir draft ama kenarları kullanarak yapılan draft. Yine pull modda şurada pivot edge kısmında bunu işlemi yapabilirim. Eğer elimde yüzey referanslı bir draft işlemi varsa, ki bu açılandırarak yapılır, bunu draft komutuyla yapıyoruz. Ctrl Z ile geri aldım. Draft dedim, yüzey seçtim, kenar seçtim. Bakın bu şekilde. Veya pivot edge seçeneğiyle sadece çevre kenarlarını seçip uzunluk girerek, açı girerek değil, yine draft işlemine benzer bir işlem yapabiliyoruz. Son olarak nasıl yaptık? Draft komutuna girdik. Referans yüzey, bu sefer şu yan yüzey olsun. Üst yüzeyi tıkladım. Şöyle 20 derece açılı draft işlemi yapmış oldum. SpaceClaim'de pull komutunun alt opsiyonu olan draft opsiyonu, yüzey açılandırması opsiyonunu gördük. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.